Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim taze kabak dolması. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle burada bir kilodan fazla taze kabağım var. Hepsini soydum ve yıkadım. Şöyle bakın bunları yaptım. Buna da çatalla şekil vereceğim. Şöyle çatalın ucuyla şeklini verdikten sonra tekrar kenara alıyorum. Şöyle kabakları şu şekil bölüyorum. Dörde böldüm ve şöyle aparatla ortasını açıyorum. Bakın şu şekil ortasını açtım. Bakın arkadaşlar, bütün kabakların içini oydum ve şimdi iç harcının yapılışına geçiyorum. Bakın iç harcı için şöyle bir tane kap aldım ve bir su bardağı ince bulguru, köftelik bulguru şöyle götürüp iyice yıkayacağım. Bakın şöyle bulguru yıkadıktan sonra üzerine 250 gram dana kıymayı koyuyorum. Ve bir tane orta boy soğanı ince ince doğradım, ekliyorum. Yarım demet maydanozu yıkadım, ince ince doğradım, ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı karışık salçayı ekliyorum. Şimdi üzerine baharatlarını koyuyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve çay kaşığın ucuyla da karabiberi ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum.
Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve hepsini beraber iyice karıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, iyice iç harcını karıştırdım ve şimdi kenara alıyorum. Şöyle tencereyi aldım ve şöyle yarım çay bardağı sıvı yağını tencerenin içine döküyorum. Bakın şöyle yarım yemek kaşığı kadar karışık salçayı da içine koyuyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Bakın arkadaşlar, salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Şimdi dolmalarımı dolduruyorum. Şimdi elimle şöyle bir parça iç harcını alıyorum. Şöyle kabakların içine yerleştiriyorum. Şu şekil ve tencerenin içine koyuyorum. Bakın şöyle kabakları doldurdum. Tekrardan iki tane küçük kabak daha soydum. Doldurdum ve bu kadar iç harcı da arttı. Bunu da biberlerin içine dolduracağım. Ve şimdi ocağın üzerine götürüyorum. Bakın kabak dolmasını ocağın üzerine koydum ve şimdi şöyle 2 su bardağı kadar suyu üzerine ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, dolmaları ocağın orta gözüne koydum. Yarım saate kadar kaynattım ve şimdi dolmaları alıyorum ve tereyağlı sosunu hazırlıyorum. Şöyle ocağın üzerine bir tane tavayı koydum. Bir yemek kaşığı tereyağını da ekliyorum. Erimesini bekliyorum. Şöyle tereyağı eridikten sonra bir tatlı kaşığı karışık salçayı ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Şöyle bir çay kaşığı da pul biberini ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı da kırmızı toz biberi ekliyorum. Ve şimdi ocağı kapatıyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. Şöyle 1,5 su bardağı kadar yoğurdu kabın içine koydum. Şöyle 2 diş sarımsağı üzerine rendeliyorum.
Şöyle çay kaşığın ucuyla da tuzu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Dolmaları sunum kabına alıyorum. Şöyle dolmaları sunum kabına aldım ve böyle üzerine birazcık yoğurdu döküyorum. Biraz daha soğusaydı daha iyi olurdu ama zamanım olmadığı için hemen dökmek istiyorum. Şöyle üzerine de tereyağlı sosunu gezdiriyorum. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.